Isparta Ticaret ve Sanayi Odası'nın öncülüğünde Turizm ve Gastronomi Fuarı düzenleniyor. Bu yıl ikincisi düzenlenen fuar bugün itibariyle kapılarını Gökkubbe'de ziyaretçilere açtı. Isparta'nın kültürel ve turizm alanlarıyla gastronomisinin tanıtıldığı fuara ilk günden ziyaretçiler yoğun ilgi gösterdi. Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Çelik ve yönetim kurulu üyeleri de fuarın ilk gününde standları ziyaret etti. Fuara katılan firmalarla bir araya gelen I T S O Başkanı Metin Çelik, standlarda yer alan ürünlerle ilgili de bilgiler aldı. Isparta'yı kapsayan bir fuar yapmaya çalıştıklarını dile getiren I T S O Başkanı Metin Çelik, amacımız Isparta'nın güzelliklerini öncelikle hemşehrilerimize ve ardından çevre illere tanıtmak diye konuştu.
Fuarımızın açılışının ilk günündeyiz. Yarın da nasip olursa saat ikide resmi açılışımızı yapacağız. Başta valiliğimiz, belediyemiz, iki üniversitemizle birlikte ilimizdeki bütün kurumlarımızla ilgili Turizm Müdürlüğü, özel idaremiz, diğer kurumlarımızla birlikte bu fuarımızı birlikte oluşturmaya çalıştık. Geçen yıl ilk olması hasebiyle bazı belki acemiliklerimiz olmuştu. Bu yıl biraz daha düzenli, biraz daha derli toplu, biraz daha Isparta'yı kapsayan bir şekilde yapmaya çalıştık. Amacımız burada Isparta'da üretilen, Isparta'daki güzellikler gerek turizm açısından gerek gastronomi açısından bu güzellikleri hem hemşerilerimize tanıtmak, belki Isparta'da dahi bu güzellikleri bilmeyen hemşerilerimiz var. Aynı zamanda da çevre illerden gelecek misafirlerimize de tanıtmak amacımız. Çünkü Isparta'mız her zaman söylüyoruz, çok güzel şeylere sahip. Gerek turizm açısından, kültür açısından, gastronomi açısından çok çok güzel şeylere sahip. Ama bunları işte ne kadar tanıtabiliyoruz? Ne kadar halkımıza Isparta'yı bilmeyenlere ulaştırabiliyoruz? Veya Isparta'daki gülün değerini, çeşitli üretilen meyvelerimizin değerini ne kadar pazarlayabiliyoruz? Ne kadar anlatabiliyoruz? Bu fuar inşallah bunlara hizmet edecek. Geçen yıl kırk bin civarında bir ziyaretçimiz oldu. Bu yıl inşallah bunu egal edeceğiz. elli bin, altmış binlere gideriz diye düşünüyoruz. E, bunu da sizler sayesinde duyurmaya çalışacağız. E, bu yıl yaklaşık katılan yüz yirmi firmamız var. Geçen yıl yüz civarındaydı. İnşallah bundan sonrakilerde daha da fazla olacaktır.
yüz yirmi firmanın katıldığı Turizm ve Gastronomi Fuarı'nın resmi açılış töreni dört Ekim Cuma günü saat on dörtte Gökkubbe Fuar Alanı'nda gerçekleştirilecek. Fuar hafta sonu da açık kalacak.